Arkadaşlar fotoğrafı çektiniz. Arka taraf istediğiniz gibi bulanık olmadı. Bunu daha sonradan nasıl yapabilirsiniz? Video yayınladım. Gelin bakalım nasılmış. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir amcaoğlu videosuyla tekrardan karşınızdayım.
Ne diyoruz? Baş parmak.
Evet, diyelim ki dışarı çıktınız, fotoğraf çektiniz, güzel bir modeliniz var. Böyle dağ, tepe, bayır çıktınız, müthiş kareler çektiniz. Eve geldiniz, fotoğraf makinesinin ekranından baktığınızda hepsi birbirinden güzeldi. Ama eve geldiniz, ışık muazzam, raw çekmişiz, e, model müthiş poz vermiş, e, siz müthiş ışık yakalamışsınız. Ama arka tarafta ekin tarlası full gözüküyor veya ne bileyim arka taraftan bir adam geçmiş ya da ne bileyim bir ağaç, o esnada görmemişsiniz. Daha detaylı inceliyorsunuz ve bakıyorsunuz ya keşke şu ağaç olmasaymış ya da ne bileyim keşke şu insanlar arkada oturmuyor olsaymış. Şöyle düşünün, sürekli dağ, bayır, ar- arazide, şurada burada fotoğraf çekmeyeceksiniz. Yerine göre modelinizle beraber çarşı içinde de fotoğraf çekeceksiniz. İnsan içinde de fotoğraf çekeceksiniz. İnsanlara şey diyemezsiniz. Bir saniye fotoğraf çekiyorum, lütfen arka taraftan geçmeyin diyemezsiniz. Peki ne yapacağız bunun için? Gelin bakalım bunu nasıl yapıyormuşuz? Hemen bilgisayarımıza geçiyorum ve tabii ki Photoshop'u açıyorum. Evet, şimdi ben burada Dilara, yeğenim Dilara'nın bundan bir iki yıl önce çektiğimiz bir fotoğrafını açtım. Şimdi bu fotoğrafta her şey güzel gözüküyor. Işık ayarıyla bu işi toparlayabilirim. Fakat şurada bir amcamız var. Şurada da iki teyzemiz var. Bunlar fotoğrafı bozuyorlar. Ve ben arka tarafın da istediği kadar bulanık olmadığını düşünüyorum. Yani Dilara'nın şu arkasındaki şeyleri de biraz bulanıklaştırabilirim. Ve tamamen Dilara'yı fondan ayırabilirim. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Çok hızlı gösteriyorum. Hiç fazla size burada goy goy yapmıyorum. Hemen şurada Quick Selection Tool diye geçiyor. Bunu W ile veya işte şu işarete basarak seçebilirsiniz. Basılı tuttuğunuz zaman burada farklı seçim şekilleri var. Ben Quick'i seçiyorum ve mouse'un sol tuşuna basılı tutarak, ama tabii ki burada e, şu mutlaka olmalı, seçili olmalı. Şimdi mouse tuşuna basılı tutarak Dilara'yı bu görüntüden ayıracağım ve basılı tutarak sürekli gezdiriyorum. Nereleri istiyorsam oraların üzerinde geziyorum. Şuraları da alıyorum. Hep basılı tutuyorum. Burayı da böyle alıyorum. Diyelim ki şu imleç çok küçük geldi. Şuradan büyütebilirsiniz. Buradan büyütebilirsiniz. Bunu geri çektim. otuza çektim. otuz altıya çektim. Fark etmez. Ee, fazla dışına taştı diyelim. Mesela şuradan fazla dışına taştı. Şuradan artı eksi eksiye basarak buradan isterseniz Yine basılı tutarak sola geri alabiliyorsunuz. Bakın otomatik kendi çizgileri zaten algılıyor. Burada detayda gördüğünüz gibi bunları temizlemem lazım. Şimdi burada eksiydi. Buraya bastım. Şöyle bir şey oluştu. Kaldırmak istiyorum bunu. Artıya geldim. Burayı temizledim. Şurayı da aldım. Hep artıyla yapıyorum buraları. Böyle basılı tuttuğum sürece o otomatik algılayabildiği kenarları algılıyor. Çok fazla oldu. İster buradan eksiyle yapabilirsiniz, isterseniz kontrol Z ile yapabilirsiniz. Şurayı da alıyorum. Space'e basılı tutuyorum. Bakıyorum. Kenarlarda bakın buralarda maviler seçilmemiş. Mavilere bir kere bir tık yapıyorum. O biraz algılıyor. Bir tane daha tık yapıyorum. Algıladı. Bunda da otomatik algıladı. Ve bu şekilde hop burası da var. Tekrar bir gözden geçiriyorum. Şurada bir fazlalık var. Anlamsız bir fazlalık. Eksi yaptım. Onu da geri aldım. Ve şu saçların orada da bir şey var. Ve Dilara'nın şu anda burada seçimi hazır. Buraya geliyorum tekrar. Kilidi kaldırıyorum. Kilidin üzerine bastığınız zaman kilit kalktı. Şu layer sıfırın üzerine ama fotoğrafın üzerine boşluğa gelip sağ tuş yaptığınız zaman şurada çoğalt var. Bunu bir tane kopyasını alıyorum. Layer sıfır copy oluyor. Ben şimdi e, bu layer sıfır copy üzerinde çalışacağım ama bir üçüncü katman daha açacağım. O da Dilara'yı sadece bu arka fon olmadan alacağım. Onu da nasıl yapacağım? Dilara seçiliyken ve layer sıfır copy seçiliyken edit'e gelip buradan copy diyorum. Dilara'yı kopyaladım. Ve kontrol V de diyebilirsiniz. kontrol C de diyebilirsiniz. Şunları şuradan kapatıyorum şimdi. Layer sıfırı copy'yi de kapatıyorum. Dilara burada. Bunu açmama gerek yok. Şimdi bütün işlem bunun üzerinde devam edecek. Unutmadan belirtmek istiyorum. Eğer bu tip videolardan hoşlanıyorsanız veya fotoğrafçılıkla ilgili videolardan hoşlanıyorsanız diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Size iki tanesini karta koyuyorum ve hatta iki tanesini şurada yan taraftaki şablonlara koyuyorum. Reklamlar ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle yapıyoruz. Yine Quick Selection Tool'u seçiyoruz ve buradan ablaları seçiyorum. Mümkün olduğu kadar seçmeye çalışıyorum. Seçememişim. Tam tersine eksiyle yapmışım. Quick Selection diyorum. Şuradan ablaları seçiyorum. Şöyle. Edit diyorum. Fill diyorum. Shift F beş. Şu seçili oluyor. Başka hiçbir şeye dokunmuyorum. OK diyorum. Hop, ablalar gitti. Yine Quick Selection'ı seçtim. Amcayı seçiyorum.
Hop seçtik. Edit dedim. Fill dedim. Her şey aynı. Hop amca da gitti. Şimdi ne yapıyoruz? Bitti. Arkadaki teyzeyi, teyzeleri ve amcayı aldık. Layer sıfır copy seçili. Buradan geliyorum Filter'a. Blur Gallery'yi seçiyorum. Blur, blur. Her nasıl telaffuz, telaffuz ediyorsanız. Tilt Shift diyorum. Tilt Shift'in önemi de daha gerçekçi bir geçiş sağlıyor. Yani üst taraftan aşağıya doğru bulanık ve daha sonradan netleme yapıyor. Yani şöyle göstereyim size. Şimdi şu bizim fotoğrafımızın orijinali. Eğer ben şunu şuradan tutup sonuna kadar getirirsem gördüğünüz gibi şöyle bir şekil oluşuyor. Şurası bulanık, burası bulanık, ortası net. Bunu ben aşağıya çekiyorum. Bunu da aşağıya çekiyorum. Gördüğünüz gibi Dilara'nın oturduğu yer net. Çünkü ön planda Dilara orada oturuyor. Biz yaklaşık olarak şu hizadan itibaren bir bulanıklık istiyoruz. Hatta şu bankın şurasından itibaren. Ee, bunu komple aşağı indirmek için klavyenin yukarı aşağı oklarıyla kaydırabilirsiniz. Hoppa. Şimdi çok kaydırırsanız tabii ki gerçek dışı olur. Ben biraz daha kaydırıyorum. Şuraya kadar kaydırdım. Fakat çok fazla bulanık. Yani artık buralardan taşma var. O yüzden bizim orijinalimiz ne kadardı? Buydu orijinalimiz. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Göz kararı. Hop. İşte buyurun. Bu kadar. Okey diyorum. Bekliyoruz. Ve Dilara şu anda burada arkası bulanık. Şimdi göstereyim size. Üst katmandaki Dilara, yani layer biri kaldırdım. Fotoğrafın tamamı bulanık. Ama ilk önce yaptığım işlemde Dilara zaten netti. Şuralarda şöyle bir çıkıntılar var. Onun için de şöyle yapabiliriz. Bunu kapattım. Şurada bir tane damga gibi bir işaret var. Clone Stamp Tool diye geçiyor. Ona basılı tutup bulanık olan layer'ı seçip şuradan da biraz büyütüp, hatta biraz daha büyütüp şuradakileri, yani şuradaki yeşili buraya taşıyabiliriz. Nasıl yapıyoruz? Buradaki yeşile geliyoruz. Alta basılı tutuyoruz. Mouse'a basıyoruz bir kere. Artık gördüğünüz gibi şuradakini buraya taşıyacak böyle. Tık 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 Dilara'yı yok ettik. Buradan da yapalım aynısını. Nasıl yapıyorduk? Taşıyacağımız alanın üzerine geliyoruz. Hiçbir şey dokunmuyoruz. Alt tuşuna basılı tut. Mouse'a bir kere bas bırak. Ve ondan sonra taşımak istediğiniz yere Dilara burada yok artık. Ve üstteki Dilara'yı açtığınız zaman gördüğünüz gibi arkalar gitmiş oluyor. Kapattım, açtım. Kapattım, açtım. Bu şimdi Dilara'nın arka tarafı bulanıklaştırma. Şimdi size de bir bonus vermek istiyorum. Bu bonus nedir? Mesela böyle bir fotoğraf hazırladınız ve ters ışık etkisi yapmak istiyorsunuz. Size videonun altına bir link veriyorum. Oradan bu verdiğim e, action'ı indirebilirsiniz. Yapmanız gereken şu: İndirdiğiniz action'ı bilgisayarın herhangi bir yerine kopyalayın. Ve daha sonradan şuradan Windows kısmına gelip Actions var. Buna bastığınız zaman şurada bir tane play işareti gibi bir şey gelir. Ve ben size ve ben size e, verdiğim ve benim size verdiğim action'ı şuradan şu çizgi çizgi bir nokta var. Buraya basıp load action deyip nereye yüklediyseniz oradan çağırın. Load deyin ve burada gün ışığı adı altında veya e, summer light, e, yaz ışığı adı altında e, bir eklenti gelecek. Yapmanız gereken şey çok basit. Sadece onu oradan load, yani çağırıp yükledikten sonra bunun üzerine geliyorsunuz. Bir kere basıyorsunuz, seçiyorsunuz ve şurada aşağıda bir play işareti var. Ona bastığınız zaman zaten bitmiş oluyor. Tamam diyebilirsiniz. Continue dediğiniz zaman burada ışığın şeklini, rengini değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz şuna bir kere bastığınızda bunu daha turuncu yapabilirsiniz. Koyu yapabilirsiniz. Gri yapabilirsiniz. Daha beyaz yapabilirsiniz. Ya da bunu böyle beğendiniz, okey dediniz. Buradan ışığın yönünü, şiddetini ayarlayabilirsiniz. Diyelim ki ben böyle yaptım. Okey dedim. Şimdi çok fazla Dilara'nın yüzünde. Diyelim ki fikrinizi değiştirdiniz. Tekrardan şuna basıp iki kere buna tıkladığınız zaman tekrar bu buraya geliyor. Bunu istediğiniz gibi tekrar buralardan değiştirebilirsiniz. Ve şu pencereyi kapatmadan buradan istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Ben bunu biraz daha böyle geri taşıyorum ki biraz daha gerçekçi olsun. Hatta biraz daha çekiyorum. Benim için tamamdır. Okey diyorum. Şimdi gösteriyorum size. Şuradan bir tane klasör yapıyorum. Bunu ben göstermek için yapıyorum size. Bunun yapmanıza gerek yok. Şunları bu klasörün içine taşıdım. Ve şimdi önceki hali, sonraki hali. Önceki hali, sonraki hali. Önceki hali, sonraki hali. Hepsi budur.
Nasıl ama fotoğraf neydi, ne yaptık? Bu mantıkla yola çıkarak her fotoğrafınızı editleyebilirsiniz. Her portre fotoğrafınızı ister stüdyo ister sokakta veya ürün fotoğrafı, ürün fotoğrafının arkasına bir tane şey koydunuz, kağıt koydunuz, kağıt kırışıktı, kırılmış bir tarafı, köşesi yırtılmış falan, hepsini yok edebilirsiniz. Hepsini dümdüz yapabilirsiniz. Tamamen objeyi arka taraftan ayırt edebilirsiniz. Bunun için on bin liralar, yirmi bin liralar lenslere ilk etapta vermenize ihtiyaç yok. E tabii ki lens de böyle olup bir de bunu da yapabilirseniz tadından yenmez. Neyse, çok fazla lafı uzatmıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz baş parmak olarak aşağıya tıklayabilirsiniz. Videoyu paylaşırsanız bana müthiş bir destek vermiş olursunuz. Çünkü en büyük desteği paylaşırsanız alıyorum. Daha çok insana gitmiş oluyor ve YouTube tarafından da ben tabii ki paylaşıldıkça daha çok ödüllendiriliyorum. Benim için en büyük destek paylaşırsanız olur. Ve bu hafta da geldik videonun sonuna. Umarım işinize yaramıştır. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım benimle birkaç dakikada olsa güzel vakit geçirmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik ne diyoruz? Baş parmak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.